İstanbul'un Central Park'ı neresi yazınız. Ee, ve Çarşı Beşiktaş'ın taraftar grubu bugün Radikal'e boykot başlatmış. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İstanbul'un hakikaten de e, şehir parklarına ihtiyacı var. Şimdi bu gezi tartışmaları başladığında e, acaba Gezi Parkı'nı Maçka ve Nişantaşı e, Gümüşsuyu bağlantısıyla işte İnönü Stadı da yıkılıyor. O stat yıkılıyor derken illa da kaldırılsın anlamında değil. Bir parkın içinde de stat olabilir sonuçta. Yani bütün bir konsepti siz bir parka çevirirsiniz. Stadı orada aynı şekilde koruyabilirsiniz ki orijinal projede Henri Prost'un o bölgeye bin dokuz yüz otuzların sonunda davet ediliyor Fransız mimar. Geliyor ve e, Taksim'e bir gezi te- terası yapalım diyor. O parkı aşağı doğru indiriyor. Orada zaten e, o dönemde daha atletizm, bir takım jimnastik faaliyetlerinin yapıldığı küçük bir tesis varmış aşağıdaki parkta.
Boğaz'a kadar.
İnönü Stadı onun üzerinden yükseliyor. Öncesinde tabii ki Dolmabahçe'nin e, devamı e, söz konusu. E, oraya dolayısıyla bir spor kompleksi yapalım gibi bir düşünce var. Yani o park olsaydı bin dokuz yüz kırklarda e, içinde bir spor kompleksi olacaktı. Şimdi stat yıkılıp yeniden yapıldığı için ve e, biz bir tane isterken birden Zeytinburnu'nda çok önemli bir park projesi başlattı Büyükşehir Belediyesi Şehircilik Bakanlığı'yla.
Evet.
Şimdi Kuşdili'nde Kadıköy'de e, oraya bir A V M yapılacaktı, vazgeçildi.
Evet.
E, oraya da çok büyük bir park e, geliyor.
Yargıdan döndü. Evet.
Dolayısıyla İstanbul bir anda büyük şehir parklarına kavuşuyor. Şimdi
Biraz gezi eylemlerinin payı oldu mu bunda? Çünkü
bence bu, bu, bunda birçok şeyin payı var. Yani sonuçta demokratik tartışma iklimi, ortamı eğer canlı tutulursa, işin şiddet ve vandalizm boyutu ya da polis şiddeti aynı şekilde e, aradan çıkarsa, bu konuları konuşarak zaten bizim bu talepleri yerel seçimlerde dile getiriyor olmamız lazım. Şimdi belediye başkanları e, imar vererek, inşaat gökdelen dikerek değil de keşke park vaat ederek gelseler seçimde halkın karşısına. Şimdi görüyoruz ki artık böyle bir tablo var. Bir tarafta işte Bakırköy'de o Veli Efendi'nin olduğu yerde bir milyon metrekarelik bir parktan bahsediyoruz ki e, çok hakikaten İstanbul'un en büyük parkı olacak.
önemli bir alan.
E, Kuşdili Kadıköy öyle. E, neden Gezi Parkı aşağı doğru bir peyzaj çalışmasıyla daha da uzatılarak e, büyük bir parka yürüyüş yollarıyla dönüştürülmesin? Central Park esprisi şu, yani illa birebir New York'taki Central Park değil, Hyde Park'ta var Londra'da, dünyanın birçok yerinde var.
Onun işlevinde tabii.
Ama Central Park Manhattan, New York'un merkezi, Central Park'ta Manhattan'ın merkezi. Şimdi İstanbul'un merkezi ne? İstanbul'un tek bir merkezi yok.
Yok.
İşte Kadıköy'den e, Bakırköy'e kadar birçok merkezi e, söylüyoruz. Ama illa da bir merkezi varsa o Taksim ve o bölge. İşte o bölgede böyle bir merkezi bir parkta neden olmasın e, benim yazımın şeyi, hedefi.
E, İnönü Stadı ile ilgili büyük bir hassasiyet var. Şu anda çünkü yıkım süreci de başladı. E, o yüzden e, Beşiktaşlı taraftarlar hani stadımız tamamen mi gidiyor korkusuyla reaksiyon veriyorlar. E, benim e, mesajım stadın tamamen gitmesi değil. E, stat orada olacaksa olsun ama oranın bir park konseptiyle beraber iç içe e, geçmesi yönündeydi.